Yıl bin yedi yüz seksen dokuz. Zarafet ve gücün ülkesi Fransa, değişimin eşiğinde duruyordu. Yüzyıllardır gösterişli saraylarında hüküm süren Fransız monarşisi mutlak bir otoriteye sahipti. Yine de ihtişamın yüzeyinin altında bir hoşnutsuzluk kaynıyordu. Fransız devrimi başlamak üzereydi. Ayrıcalıklı azınlık olan din adamları ve soylular muazzam bir zenginliğin ve vergi muafiyetinin tadını çıkarıyordu. Vergilendirme yükü tamamen üçüncü tabakanın, yani halkın omuzlarındaydı. Bu tabaka, köylüleri, zanaatkarları ve yükselen orta sınıfı içeriyordu. Aydınlanma çağının entelektüel ve politik iklimi Fransa'yı derinden etkilemişti. Voltaire ve Rousseau gibi düşünürler, mutlak monarşinin meşruiyetine meydan okudular. Fransız toplumsal yapısı katı bir hiyerarşiydi. En tepede din adamları ve soylular vardı. Büyük ayrıcalıklara sahiplerdi ve sadece krala karşı sorumluydular. Nüfusun yüzde doksan sekizi üçüncü tabakayı oluşturuyordu. Zengin tüccarlardan yoksul köylülere kadar herkesi kapsıyordu. Fransa'nın mali sıkıntıları devrimi ateşlemede önemli bir rol oynadı. Fransa Kralı İkinci Louis bin yedi yüz yetmiş dörtte tahta çıktı. İyi niyetli olsa da monarşinin karşı karşıya kaldığı zorluklarla başa çıkmak için yeterince donanımlı değildi.
Ben kraliçeydim ama halkın gözünde savurganlığın ve ilgisizliğin sembolü oldum. Kıyafetlere, mücevherlere ve eğlenceye yaptığım harcamalar nedeniyle bana Madam Açık verdiler.
Bir avukat ve politikacı olan Maximilien Robespierre, devrimin radikal aşamasında önemli bir figür olarak ortaya çıktı. Eşitlik ve halk egemenliğinin ateşli bir savunucusu olan Robespierre, radikal bir siyasi kulüp olan Jakobenlerin lideri oldu. Voltaire'in kiliseye yönelik saldırıları ve ifade özgürlüğünü savunması, din adamlarının gücünü zayıflatmak isteyenlerin kalbinde yankı buldu. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa mali çöküşün eşiğindeyken, Üçüncü Louis, üç sınıfı temsil eden bir meclis olan Estates General'ı yüz yetmiş beş yıldan uzun bir süre sonra ilk kez topladı. Vergileri artırmayı ve felaketi önlemeyi umuyordu. Değişim için bir fırsat hisseden üçüncü tabaka, daha fazla temsil ve sınıfa göre değil, kişi başına oy kullanma hakkı talep etti. Talepleri reddedildiğinde, üçüncü tabaka kendisini ulusal meclis ilan etti ve Fransız halkının gerçek iradesini temsil ettiğini iddia etti. on yedi Haziran bin yedi yüz seksen dokuzdaki bu cesur hareket, Fransız devriminin sembolik başlangıcını işaret ediyordu.
on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda kraliyet birliklerinin toplandığına dair söylentilerle beslenen ve silah arayan Parisli bir kalabalık Bastille hapishanesine saldırdı. Bastille'in ele geçirilmesinin ardından devrim daha radikal bir aşamaya girdi. Monarşi kaldırıldı ve sekizinci Louis ile Marie Antoinette idam edildi. Fransa bir cumhuriyet oldu. Ancak yeni keşfedilen özgürlüğü kısa sürede korku gölgeledi. Terör saltanatı bin yedi yüz doksan üçten bin yedi yüz doksan dörte kadar Fransa'yı kasıp kavurdu. Temmuz bin yedi yüz doksan dörtte Robespierre'in idamıyla sona erdi. Fransız devrimi, yüzyıllarca süren mutlak monarşiyi ve feodalizmi ortadan kaldırarak Fransa'yı derinden dönüştürdü. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerine dayanan yeni bir toplumsal ve siyasi düzen ortaya çıktı. bin yedi yüz seksen dokuzda Ulusal Meclis tarafından kabul edilen İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi bu ilkeleri güvence altına aldı. Yasa önünde herkesin eşitliğini, konuşma ve din özgürlüğünü ve baskıya direnme hakkını ilan etti. Devrim, feodalizmin kaldırılmasına ve köylüleri yüzyıllardır toprağa bağlayan senyörlük sisteminin yıkılmasına yol açtı. Köylüler, feodal yükümlülüklerinden kurtuldu ve üzerinde çalıştıkları toprakların kontrolünü ele geçirdi. Bir zamanlar Fransız toplumunda güçlü bir güç olan Katolik Kilisesi de önemli ölçüde zayıfladı. Fransız devrimi, etkisi Fransa sınırlarının çok ötesine uzanan, dünya tarihinde bir dönüm noktasıydı. Avrupa ve Amerika'da değişim hareketlerine ilham verdi, yerleşik düzene meydan okudu ve devrim ateşini tutuşturdu. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde somutlaşan devrim idealleri, özgürlük ve eşitlik arayanlar için bir umut ışığı oldu. Latin Amerika'daki devrimlere ilham verdiler. Burada koloniler İspanyol ve Portekiz yönetimine karşı ayaklandı. Devrimin ayrıca modern siyasi düşüncenin gelişimi üzerinde derin bir etkisi oldu. Milliyetçilik, halk egemenliği ve insan hakları gibi kavramları popüler hale getirdi ve bu kavramlar günümüzde de siyasi söylemi şekillendirmeye devam ediyor. Fransız devrimi, Avrupa'nın ve ötesinin siyasi ortamını yeniden şekillendirerek küresel sahnede sismik bir etkiye sahipti. Yankıları Latin Amerika'daki bağımsızlık mücadelelerinde ve on dokuzuncu yüzyılda milliyetçiliğin yükselişinde hissedilebiliyordu. Devrimin ardından patlak veren Napolyon Savaşları fikirlerini Avrupa'ya yaydı. Devrim sırasında öne çıkan parlak bir askeri komutan olan Napolyon Bonaparte, Avrupa'nın çoğunu fethetti ve özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ideallerini yaydı. Napolyon'un imparatorluğu kısa ömürlü olsa da kalıcı bir miras bıraktı. Yasal kodu olan Napolyon Kanunu, Fransız hukukunu standartlaştırdı ve Avrupa ve ötesindeki hukuk sistemlerini etkiledi. Napolyon'un düşüşü, bin sekiz yüz on beşte Waterloo Muharebesi'ndeki yenilgisiyle sonuçlanan aşırı hırsının bir sonucu olarak geldi.
Parlak bir askeri stratejist ve hırslı bir lider olan Napolyon Bonaparte, Fransız devriminin kaosundan Avrupa'nın siyasi ortamına hakim olmak için çıktı. Askeri fetihle damgasını vuran saltanatı, devrimci ideallerin yayılması üzerinde de derin bir etkiye sahipti. Napolyon Savaşları olarak bilinen Napolyon'un askeri seferleri Avrupa'nın çoğunu sardı. Fethettiği topraklarda feodalizmi kaldırarak, yasal kodlar oluşturarak ve eğitimi teşvik ederek Fransız devrimi ilkelerini ihraç etmeye çalıştı. Napolyon'un imparatorluğu kısa ömürlü olsa da kalıcı bir miras bıraktı. Yasal kodu olan Napolyon Kanunu Fransız hukukunu standartlaştırdı ve Avrupa ve ötesindeki hukuk sistemlerini etkiledi. Napolyon'un düşüşü bin sekiz yüz on beşte Waterloo Muharebesi'ndeki yenilgisiyle sonuçlanan aşırı hırsının bir sonucu olarak geldi. Fransız devrimi, mirası sonraki yüzyıllar boyunca siyasi, sosyal ve kültürel manzaraları şekillendiren Fransa ve dünya üzerinde silinmez bir iz bıraktı. İdealleri, değişim hareketlerine ilham vermeye ve statükoya meydan okumaya devam ediyor. Fransa'da devrim, bir cumhuriyetin kurulmasına ve feodalizmin kaldırılmasına yol açtı. Tam olarak gerçekleşmeleri uzun ve zorlu bir süreç olsa da, ulusal bilince özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerini yerleştirdi. Devrimin dünya üzerindeki etkisi de aynı derecede derin oldu. Latin Amerika'daki bağımsızlık hareketlerine ilham verdi ve Avrupa'da milliyetçiliğin yükselişini körükledi. Fransız devriminin mirası, insanın hem iyiye hem de kötüye yönelik kapasitesinin bir kanıtı olan karmaşık ve çok yönlüdür. Muazzam bir ayaklanma ve dönüşüm dönemi olan Fransız devrimi, toplumsal ve siyasi değişimin dinamiklerini anlamak için değerli dersler sunmaktadır. Fikirlerin gücünü, liderliğin önemini ve devrimlerin kendi öngörülemeyen doğasını vurgular. Devrim, özellikle aydınlanma çağının fikirlerinin gücüyle beslendi. Voltaire ve Rousseau gibi düşünürler, mutlak monarşinin meşruiyetine meydan okudular ve bireysel özgürlüğü ve halk egemenliğini savundular. Liderlik, devrimin seyrini şekillendirmede çok önemli bir rol oynadı. Ulusal Meclis'in ilk günlerinden terör saltanatının radikal aşamasına kadar Mirabeau, Robespierre ve Danton gibi bireyler, devrim hareketine liderlik etmek, ilham vermek ve bazen de yanlış yönlendirmek için ortaya çıktılar. Devrimler, doğası gereği tahmin edilemezdir. Genellikle radikal ayaklanmalara ve şiddete dönüşür.
Dünya tarihinde belirleyici bir an olan Fransız devrimi, iki yüz yıldan fazla bir süre sonra bile bizi büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. Mirası, ilerleme, şiddet, umut ve umutsuzluk unsurlarından dokunmuş, karmaşık ve çok yönlü bir kumaştır. Devrimin kalıcı önemi, Fransa ve dünya üzerindeki dönüştürücü etkisinde yatmaktadır. Mutlak monarşinin temellerini sarstı, kilisenin otoritesine meydan okudu ve özgürlük ve eşitlik için küresel bir hareketi ateşledi. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde somutlaşan devrim idealleri bugün bin yedi yüz seksen dokuzdaki kadar geçerliliğini koruyor. Bize özgürlük, eşitlik ve kardeşlik arayışının sürekli teyakkuz ve nerede olursa olsun adaletsizliğe meydan okuma isteği gerektiren, devam eden bir mücadele olduğu